Yalancılığa bağlı.
Yalayarak yemek istediğim bazı reklamlar. Hadi bakalım bir bakalım da ona.
Ha.
Türkiye'de saf yalancılığa bağlı ve sadece insanları kandırmak üzerine yapılan bir reklam stratejisi var. Herkes birbirine bir şeyleri daha ucuza alacağını hissettirerek bir şeyler satmaya çalışıyor. Buradaki komedi o kadar büyüdü ki benim sinirlerimi bozmaya başladı. Ama aralarından bir tanesi var ki bu işe noktayı koymuş abi. İnsanın o reklam kodunu çözmüşler. Bu video hiçbir marka tarafından sponsorlu değil, başta bunu söylemem lazım. Hatta çoğu markayla arama bozacağını düşünüyorum. <laughs> Instagram ve TikTok eskiden çok güzeldi. Ünlü sayfalar birbirlerinin reklamını yaparlardı ve çok güzel kardeşler bir dayanışma olurdu. Ama şu denk geldiğim şeye bak. Zamanda yolculuk yaparak olacakları bir bir söyleyen ve dediği çoğu şey çıkan El Serhendi Efendi. <laughs> El Serhendi Efendi'ye hemen bakmam lazım abi. Büyük İstanbul depremi için tarih verdiği öğrenildi. Bak buraya kadar hakikaten böyle dünyanın sonunun geldiği ve muhteşem bir güç tarafından bize bir bilgi bahşedildiğini düşünüyorsun. Dediği her şey çıkan, zamanda yolculuk yaptığı bilinen El Serhendi Efendi
Bu da ne ara bir ara şey olmuştu ya.
Deprem muhabbeti mi?
Ya deprem, cart, curt her şeyi bilen adamlar.
Tabii ulan her, her şeyi biliyorlardı, her şeyi tahmin ediyorlardı ama hiçbir zaman da olmuyordu.
iki bin yirmi iki yılında yaşanacak Büyük İstanbul depremi tarihini efsane öneriler sayfasında paylaştı. Ve bir anda kıyametin
Bu arada tamam ekmek parası ama Instagram'daki bu işte kesitler bilmemler büyük sayfaların aynı reklamları sürekli atması kadar. Yani bir yandan diyorum ki lan çocuklar harçlık çıkartıyor. Ama böyle midem bulanıyor artık böyle evlilik şeyleri. O komik videoların hemen beş saniye sonrasında çıkan ayakkabı reklamları. Oğlum altına küfür yazısım geliyor yani. Öyle böyle değil. Her gün aynı şeyler.
ne zaman olduğunu öğrenmek için bir sayfayı takip etmen gerekiyor. Ve dediği çoğu şeyde çıkan bu nasıl bir cümle abi? Ben de şimdi gelecekte altı kilometre bina olacak derim. Ve ondan yüz sene sonra Kaliforniya'da bir tsunami olacağını
Bir de şey var. Bir video var. Tamam mı? Böyle vahşetli falan değişik bir şey. İzliyorsun, izliyorsun, izliyorsun. Olay anında video bitiyor. Devamı diyor bu kanalda diyor. O kanala gidiyorsun. Kanal gizli. Takip etmen lazım. Kabul ediyorsun. <clears throat> Falan filan bilmem neler. Direkt çıkıyorum ya. Yani izlemeyeceğim amına koyayım diyorum bunu.
söylesem yüksek binalar çıktığında bu Kaliforniya'da deprem olacak mı demek? Bu örnek biraz sana ağır geldiğini biliyorum. Hepsi geçecek. Konumuz bu değil. Beni son birkaç haftaya kadar triggerlayan şey yemek reklamlarıydı aslında. Yemek fiyatlarının o kadar fazla arttığı bir dönemdeyiz ki reklam geliştiricilerin de bu noktaya basmaktan başka hiçbir şansları yok. Ama yok abi, ucuz yemek yok. Artık yemeklerin indirimli halleri olması gerektiği fiyatlar olarak gösteriliyor. Ve çoğu da yalan bu arada. <laughs> Market sayesinde tüm alışverişini kırk lira indirimli yapmak mı? Müthiş.
Benim sponsorluk G G galiba bekliyoruz.
Bir dakika, kırk lira indirimli diyor. kırk liraya yapmamış burayı. Kaça yapmış bakayım? otuz iki liraya.
<laughs>
Abi oradaki ekşi kremanın bile en az yirmi beş lira olduğuna eminim. Bakacağım lan buna. Ha iki dolarmış.
Bu otuz beş lira yapıyor.
Bir de çok enteresan, çoğu reklam e, yemek reklamlarının içeriğinde hamburgeri yiyenler, alışveriş sepetleri, bunların hepsi yabancı içerikler abi. Fotoğraflar Amerika'da çekilmiş, bilmem ne çekilmiş. Bak Trendyol'un gerçekten yüzde otuz yüzde kırk yemek indirimi var, tamam mı? Ben iki aydır sipariş vermediğim için bilmiyorum. E, ama var yani. Bayağı ucuza geliyordu birçok şey. Cips mips şeyleri de öyle. E, bunlar da okeyiz. Zaten ben onların selautunu yaparken her zaman bakıyorum harbiden o Trendyol'da indirim var mı diye. Ama son zamanlarda e, var var, nasıl yok oğlum, ben bile kullandım. Dünyasını kullandım hem de. Ama sonrasında Trendyol özelinde söylemiyorum, bilmiyorum. Bir yerlerde X firmaların, üç beş firmanın sürekli bir reklamı çıkmaya başladı. İşte kız böyle alıyor hamburgeri. Yiyor. Ondan sonra altında işte bunu yirmi beş liraya yedim diyor. Ortada yedi yüz gramlık et var böyle. Ya oğlum bir indirim varsa da bence gerçekten o indirimle alınmış ve o görseli koymak gerekiyor. Bunun bokunu çıkarmanın lüzumu yok ki. Zaten bir indirim varsa var. Yemek yemek isteyen adam o indirimi kullanacak zaten. Reklamın da doğrusu önemli.
<laughs> Bak ama bir şeyin reklam kapasitesi olması böyle bir şey değil. Kendi reklam kariyerimden öğrendiğim kadarıyla söyleyebilirim. Reklamda en önemli şey bir şeyi istetmektir. Bir şeyin muhteşem olduğunu sana o kadar çok inandırması lazım ki sen ona sipariş vermeden durama. Mesela mükemmel bir örnek var burada. Bir erkeğin giyebileceği en karizma tişört. Bunu giyen beyler neredesiniz siz?
Ha, bu evet, bu tam tipik şey. Ee, şunu yapan erkek asıl erkek odur falan, altına link.
Tek eksiğim buymuş.
Evet, tek eksiğim buymuş.
Ve soldaki senin her gün
Özgüven, özgüven kardeş.
Ne babali?
giydiğin tişört değil mi lan? Senin tişört lan o. Seni mi baz aldılar yoksa sen bu reklamı mı gördün?
E, e, tabii oğlum. Herhalde lan.
Sağdakini de şimdi şimdi giymeye başladı.
Ee, şimdi yeni yeni doksan beş kilo olduğum zaman buna geçiş yapacağım.
Bunu giyen beyler neredesiniz siz?
<laughs>
Bak anında beyin nöronlarında bir şeyler oluyor. Bu tişörte karşı böyle bir sempati besliyorsun. Bunu bir kadının tweet atması yüzünden. Ve açıklamaya bakıyorsun. Çok yakışıyor cidden. İndirime girmişken kaçırmayın. Linki bio'da. Şu an o tişörtü istiyorum. Ama aranızda bunu da yeterli bulmayanlar var. İşte o yüzden mükemmel bir marka ile karşılaştıracağım sizi. Sana yemin ederim bana hiçbir para vermediler bunun için. Benim hormonal merak adını verdiğim bir reklam şekli bu. Ve Türkiye bu reklam stratejisini deneyebileceğin en saf ve en mükemmel ülke olabilir. bir. Herhangi bir hormonsal tetikleyici bul. Bunu genellikle cinsellikte ya da karşı cinste merak uyandıran herhangi bir şey olarak gösterilebilir.
Ne o?
Şimdi sana birkaç klip izleteceğim ve ne olduğunu asla anlayamayacaksın. Ama az önce anlattığım şeyle ilgili olan bağlantısını göreceksin şimdi.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
Hiçbir şey olmuyor.
Ne bu amına koyayım?
Bundan bir şey anlayan varsa ve ben anlamadıysam çok üzüleceğim abi. Ve bu dört milyon takipçisi olan bir sayfada paylaşılıyor. Merak etme, daha bir sürü örneklerim var ve videolar gittikçe iğrençleşecek. Ah! Bir, bir marka görüyorum videoda. Bu taktiği hayatımda ilk defa görüyorum. Bu muhteşem yenilikçi fikri kim söylediyse onun maaşına zam yapmanız lazım. Bunun neden müthiş bir fikir olduğunu anlatayım size. Instagram'da, TikTok'ta ya da herhangi bir mecrada reklam vermek istiyorsanız genelde yapacağınız şey çok açık olur. Tabak mı satıyorsun? Ünlü sayfalara gidersin ya da bunların ticaretini yapan birçok ünlü sayfaya sahip olan kişilere gidersin ve dersin ki ben tabak satıyorum. Tabağımla ilgili bir post atın. Ve onlar da ah ne güzel tabak şuraya bir bakın diye post atarlar ve kimsenin işine yaramaz bu reklam. Ve çok da maliyetlidir çünkü direkt marka adına çalışmış olursun. Ama bu herifler belli bazı komik videoların üzerine kendi marka isimlerini yapıştırarak bir marka bilinci oluşturmaya çalışıyor.
Heh.
Bu marka bilincinin ne demek olduğunu söyleyeyim sana.
He.
Coca-Cola'dan örnek verebiliriz. Coca-Cola'yı herkes biliyor ama onların senelik reklam bütçesi iki nokta sekiz milyar dolar. Bunun sebebi kendi markalarını insanlara unutturmamak ya da onlara ezberlettirmek. Bir yerde gördüklerinde ulan ben bunu bir yerde görmüştüm hissini sana yaşattırmak için. Ve bunun reklamını yapmak çok ucuz abi. Çünkü ne bir marka tanıttırıyorsun ne bir sayfa koyduruyorsun. Sadece belli videoların içini ihlal eden bir marka logosu. Ama Detox'un burada yaptığı yenilikçi başka bir şey daha var. Hormonal merak. Bak bunu ileride bir literatüre falan geçirirseniz bu ismi ben buldum ona göre. Bu marka damgalama işini sadece ayıp ve eğlendirici videolara yapıyorlar. Ve böyle videolar her yerde var şu an. Bak üç sene önce internetin hiçbir yerinde böyle bir video bulamazsın.
Tekrar kazandık.
Yok bunu bunu koyamam. Gerçi bir dakika, bunu reklam olarak yayınlamışlar. Ben burada yayınlasam nasıl sorun olur ki?
Lan dur banlatma bizi. Ar- bir şey var mı bunda?
Yok yok, bunda bir şey yok. Şey, çamaşır makinesine girecek.
Bana bu videoyu izlemeden geçecek bir tane T C erkeği söyleyin. Çünkü bunun tam zamanı. Kültürel olarak herkesin birbiriyle sadece dış görünüşüyle alakası olduğu bir dönem bu. Sarışın mısın? on bin takipçin var. Memen mi büyük? Detokson reklamındasın. Başka ne var abi? Siyah ekran. Siyah ekran. Ekran korumam mat. <laughs> Ama başta demek istediğimi anladın değil mi? Bu videolar böyle
Oo büyük mevzu. Birini ısırmaya. Gel.
Bak bak.
Sakin ol kızım.
Ben
Meme büyütücü reklamı mı bu?
detoks falan diyor herhalde, kilo vermeyle ilgili bir ürün olabilir. Yani işin gittiği nokta bu zaten yani. Hani ben bu videoyu komple izlemedim de o, o Insta'da o şeye denk geldim.
Ne o?
Ya işin gittiği nokta bu. Hani e, yakında bize de bir sürü teklif gelecek bu konuyla ilgili. Sadece şu ürünü yayında kullan. Hani ko- promote etmene gerek yok. Zaten geliyor da hani alak alakasız şeyler.
O zaten geliyor işte. Yerle, ürün yerleştirme aslında o bir nevi.
Onun bir türevi yani bu da.
Kapıya birileri gelmiştir.
Zayıflamak için.
Ha.
Tam topluluk ihlali ve hiç kimsenin anlamayacağı arasında bir çizgide duruyor. Ve sadece kızlar için değil bu arada. Cinselliğe ya da
Amaç o logoyu ne kadar kişiye izletiriz.
Bak ben bu tarz videoları görüyorum ve hiçbir bok anlamıyorum. Yani sırf reklam ya. Hani genelde yorumlara bakın zaten hep şeydir. Ne o anlamadım. Erkeğim ama anlamadım. Kadınım ama anlamadım. Hani sırf etkileşim ve e, bir tıklanma olsun diye boş boş sıkım yapıyorlar. Mesela alıyor bunu. Bak şimdi yapacağım size. Sadece erkekler anlar bu arada. Mal gibi araştırıyorsun onu.
yirmi dokuz artı iki.
Ne yaptı bu şimdi diyorsun. Merak ediyorsun yani. Altı yorumlara giriyorsun. Bilmem ne yapıyorsun.
öyle bir hiçbir çağrışımı olmayan ama sadece belli kesimin anladığı, belli kesimin de merak ettiği şeyler. Bu ne lan?
I've been everywhere, man, looking for someone.
Üzgünüm beyler ama asla neden tight giydiğimizi bilemeyeceksiniz.
Someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere.
Kendinizi şişman hissettiğinizde size zayıf ve rahat hissettirir. Sporu... Bir dakika. Bak bu güzeldi ha. Ama bu da aynı az önceki izlettiğim bantlı video tarzı bir şey. Bir kesimin bildiğini zannettiği, diğerinin ise asla hiçbir fikri olmadığı. Mesela benim. Yani özellikle tight giymenin belli bir... Nasıl bir şey olabilir? Tight lan bu. Ben de şöyle bir şey çekeceğim.
Somebody who can love me and my world.
Bu ne lan bu? Oğlum ben böyle şeyleri anlamayınca kendimi çok ruhsuz bir şerefsiz gibi hissediyorum. Açıklama ne? Çok iyi bir his. Aa, bu tamamen benim duygusuzluğum yüzünden olan bir şey. Oh yo. Hayır.
Evet evet.
Hiç Jesus, sadece detoksonla birazcık zayıflasam mı diye düşünüyorum.
Puh.
Bak şimdi sana hormonal merak üzerine yapılabilecek en iyi videoyu
Böyle videoları hiç sevmiyorum.
Ya şerefsizlik yapma.
göstereceğim. on sekiz yaşındakiler şu an hayatında yeni bir devre başlıyor. Bunun ne olduğuyla ilgili. <laughs> Açıkçası bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum.
Baba bunu yıllar önce bak ananas mananas. Çok eskiden Omegle'de ünlü bir arkadaşımız vardı, ismini vermeyeceğim. Orada bir tane dayı yapıyordu bunu. Aşağıda böyle eli oynuyordu. Ayakkabısını siliyormuş meğerse.
<laughs> Ya.
Çok eskidir. <laughs>
Bilmiyorum ya.
Sadece ayıp bir şey olduğunu biliyorum.
Nasıl bir abi ya?
Yani ayıp dediğim bu, bu komüniteye göre konuşuyorum.
Ananası neye gösterdi bir daha gösterebilir misin onu?
Yoksa bu,
Ya sanki...
Ananası ki kesiyor işte. Neyi anlamıyorum ki ben bunları.
<laughs> Ya bırak abisi.
Birisi istemiyor.
on sekiz yaşındakiler şu an hayatında yeni bir devre başlıyor.
Sen anlamazsın abi ya. Evet.
Bunun ne olduğuyla ilgili.
A- Ananasın neye faydası olduğunu biliyoruz herhalde, onu vurguluyor.
Açıkçası bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Sadece ayıp bir şey olduğunu biliyorum.
Hayır abi, ananası görmeden önceki hareketi vurguluyor işte. Ya babali bırakın.
Evet, a- ya, evet, onu vurguluyor işte. Ananasla bilgisi yok aslında konunun.
Size ya.
Yani ayıp dediğim bu, bu komüniteye göre konuşuyorum. Yoksa bu videoların her biri çok tatlı ve komik videolar.
Siz var ya harbi üçkağıtçı adamlar oldunuz.
<laughs> Yok lan babali
Benim
Bizim bizim bir kahvaltı sefamız vardı.
haklı, yağ yakıyor ya biraz. Oy o kahvaltı muhabbetini yayınlasak ben yoktum piyasada ama hiçbirimiz yoktuk. Paso yani linçin ötesinde bir konuşmaydı o.
burada bahsettiğim şey bunun reklam stratejisi olarak kullanılması.
Bizi direkt asarlardı büyük ihtimal.
<laughs>
Yani kendi kendine anlatan videolara bayılıyorum. Çünkü bana söyleyecek hiçbir şey kalmıyor. Hepiniz anlıyorsunuz şu an mevzunun ne olduğunu.
So this is how you make it look like you have abs in every photo.
Ha? Logo yok lan burada.
You put your foot like that, you rotate it, and you go to the gym, you fat.
Ya biliyordum ya. Yani videoda da go to the gym diyor yani. Sana bir şey içerek zayıfla demiyor ki.
Hani büklüm büklüm.
<laughs> Üçünüz ne lan? Üçünüz?
E işte üçü.
Üçünüz. yetmiş beş.
<laughs>
Baba yetmiş beş B ne amına inek misin?
Bak bu videoyu izleyen ortalama bir Türk genci yaptım az önce. Ve bu videolar sonsuz daha bitmiyor. Hiç güvenilir durmuyorsun. Aynen yavru dengesizin tekiyim. Bu ne şimdi? Dümdüz bir fotoğraf yani. Manita durduk yere çavuşa bakıp çok küçük göremiyorum demiş.
En tehlikeli silah göremediğindir.
<laughs> Bak böyle komik olduğu sürece bunlara her türlü varım. Ama az önceki çok saçmaydı. Sadece kızın fotoğrafı var ya. Ve bu hormonal merak stratejisini uygulayan bir tane daha reklam gördüm. Onu da tebrik ederek paylaşacağım burada. Sıradan bir İngilizce kursu reklamı izleyeceğini zannediyor olabilirsin ama şuna bir bak.
İngilizce bilmek ne işinize yarar? Yabancı insanlarla kültürümüzü paylaşabilirsin.
Şuradan.
Yurt dışına çıkıp derdini anlatabilirsin.
I need somewhere to stay. Would you like to help me real quick?
I have room in my bed. Do you like to cuddle?
Yeah.
Oğlum bak
What?
Bu ne biliyor musun?
millet Avrupa'yı böyle bir şey zannedecek ha.
He.
Dolaylı olarak bizi de etkiliyor bu tipler. Çünkü bu işleri çok uygun fiyatlara yapıyorlar. Uygun fiyatlara yaptıkları için de bize gelemiyorlar mesela. Gelmiyorlar yani. Bizim bazı fiyatlarımız var ya, sponsorluk anlaşmalarında görüştüğünde adam bana direkt diyor ki ben diyor Insta'da şu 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 kişilere giriş yaptığımda bu kadar kişiye ulaşabiliyorum. O yüzden niye seninle çalışayım diyor direkt bana mesela. Bizi de etkiliyor yani bu tipler.
Sen de an- ananas kes abi.
Ne keseceğim oğlum ananas? Biz kesmişiz keseceğimiz ananası yeter.
Ya.
Sakın gördüğünüz
Pisleşmek istemiyorum. Çok sakin bir pazar <laughs> geçirmek istiyorum. Pisleşeceğim.
Abi biz bir kahvaltıya daha gidelim ya.
Biz bir kahvaltıya gidelim.
yabancı konuşan kızlara gece sende kalayım mı falan demeyin. Çünkü onlar size asla sarılıp uyuyalım mı demeyecekler. Ve hayır, bunu denediğim için söylemiyorum.
Dünyanın her yerinden insanlarla tanışıp yurt dışı seyahati hayalini gerçekleştirebilirsiniz.
Dünyanın her yerinden insanlar derken sadece sarışınlar tabii ki.
Eğer ben
<laughs> iki yüz elli yıl öncesinden ne dediyse birer birer çıkan kahin Nostradamus'un Türkiye ve dünya ile ilgili o korkutucu tarihi ortaya çıktı. <laughs> Evet abi, thumbnail'a bak. Tarih verdi. Dünyada açlık artacak. Nükleer bomba patlayacak. Bu yazdıkların zaten son yüz senedir dünyada olan şeyler. Kahin Nostradamus'un tüm dünyayı telaşa sokan o korkutucu tarihi ortaya çıktı. Türkiye ile ilgili şeyler biraz üzücü olabilir. Bak burada ilgiyi yakaladı.
Oo, asık surat da var.
Bir dakika. Şu an milli duygularım kabardı. Türkiye ile ilgili ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Nostradamus ne demiş? Sonuçta bundan dört yüz yıl önce yaşamış Fransız bir eczacının Türkiye hakkında ne söylediğini herkes merak eder. Daha çok fazla post vardı böyle ama bu reklamları paylaşanlar belli bir süreyle paylaştırıyorlar çoğu şeyi. En azından en ayıp olanları. Ve böylece sonradan kimse bakıp ulan bunlar neymiş diye söyleyemiyorlar. Beni, beni izleyenler arasında bu ayıp postları tek tek sabaha kadar arayıp üstüne logolar yerleştirip bundan para kazanan birileri var, biliyorum. Beni de işe alın.
<laughs> Beni de inşallah.
<chuckles>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'da komik bir post arayacağım. Herhangi bir komik bir post. Hatta bir post arayacağım sadece. Etiketle borcu olsun. Açıklamaya bak. yüzde elli indirim. Okey. Tamam. Burada on sekiz liraya o pizzayı alamazsın bu arada. Tatlılar sendenmiş. Burası otuz beş lira, imkanı yok. Ee, ne bu? McDonald's mı? Okey. yüzde kırk indirim varmış burası. Burası olmaz. Villa yok lan, ne alaka bu? yüzde elli indirim lahmacun. Okey. yüzde elli indirim gene. Ee, McDonald's tamam, bu da iyi, dürüm iyidir. Tamam. Normal bir post görebilir miyim artık? Komik. Bak ağlayan bebek bile olur bak, yemin ederim sana. yüzde elli indirim. Tamam. Leziz bir pizza, tişört. Ha bu ne lan? İ T T otobüs şoförünün psikolojisi bozuldu. Bana ne oğlum? Şu an canım hamburger çekiyorsa hemen yemek zorundayım çünkü yarın ölebilirim. Aha.
Ya artık yok ya.
Açıklamada ne yazıyor? Trendyol yemekte ilk siparişiniz.
<laughs> Evet ya, o yüzden takip, ben bir de ayıp olmasın diye takipten de çıkamıyorum böyle. Birkaç bizim izleyiciler falan da var büyük sayfalarda. Adam haftada bir abi seni çok seviyorum falan diyor. Kıyamıyorum da. <laughs> Bir gün tak diye çıkacağım hepsini.
Videoda geri dönüyorlar ama. Abi niye tak takipten çıktın? Bir yanlışımız mı oldu?
E, derler tabii. Ya da kıl oluyor sana, seni hiç atmıyor falan böyle.
Ben beni paylaşmayanı çıkıyorum.
Bir de ayıp olmasın diye paylaşanlar var oğlum. Böyle hani atıyorum yirmi kez atıyor aslında sen onu sarmıyorsun. Ondan sonra arada bir atıyor. Böyle bir tane koyuyor mesela.
Onu da çıkıyor. <laughs>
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 Sayfanın isminin içinde Holmes yoksa çıkıyor.
Evet.
Bu reklamlar çok işe yarıyor ama abi. Migros'ta her gün en az iki yüz elli tane Trendyol hızlı market siparişi alıyoruz. Geberiyoruz koşturmaktan valla. Ya yok canım, o indirim kısmına bir şey demiyorum zaten.
Ya işin şey kısmını firmalar şunu yakında anlarlar yani. O da oturur bizim ülkemizde de. Bu tarz reklamlar tamam ilk başta marka bilinirliği açısından eee, etkili ama yayıncılık açısından konuştuğumuzda bizim işimizle ilgili biz abi bir bayi açmışız gibi oluyor. Biz yaptığımız reklamda direkt satışa etki ediyoruz. Ama senin Instagram'da gördüğün bir şey sadece sende marka bilinirliği oluşturur o marka açısından.
Evet.
O da çok önemli ama satış yapmak istiyorsan Twitch abi. Bu tarz canlı yayınlar çok daha etkili. Zamanla oturacak onlar da.
Ya hep söylediğim gibi bir şeyin selatunu, bir markanın bir ürünün selatunu yapıyorsan mutlaka avantaj sağlıyor olması lazım. Ben e, birçok firmayla bu yüzden tartışmalıyım. E, kimisiyle de o yüzden çalışıyorum. Ço- çoğu zaman hikaye hep bu oluyor. Bana bir kampanya oldukları zaman gerçekten kampanya mı diye bakıyorum. E, diğerleri de aram bozuluyor bazen. Yani mesela daha ucuzu var abi. Yani daha ucuzu olan güvenilirlik ayrı bir şey, hizmet ayrı bir şey. E, mesela o var ya en ucuzları gösteren siteler. Ne olduğu belli olmayan, hayatta duymadığım sitelerde daha ucuz ürünleri görüyorum mesela. Bir selat yapıyoruz diyorum ki kulaklık yedi yüz lira. Başka bir sitede beş yüz yetmiş liraya var. Ama beş yüz yetmiş liraya satan ürünü yolluyor mu? Faturası gerçek mi? Garantili ürün mü? Nedir bilmiyorsun. O yüzden bunlara da influencerların dikkat etmesi gerekiyor. Yani ben de bütün hayatım filtreyle geçiyor. Yani çok daha güzel paralar kazanabilecekken kazanmıyorsun. Ama önemli değil yani. Önemi yok o paranın. Bir noktada bakman lazım. Ben hep firmalarıma, sponsorlarıma söylüyorum. Abiciğim bak bana iki güne özel kampanya duyuruyorsun. Bu ürünler eski ürünler mi? Bu ürünler elde kalmış ürünler mi? Bu ürünler işte fiyat performans ürünleri mi? Ee, gerçekten müşteri çekmek için insanlara fayda. Çünkü kim olursa olsun bir satış yapmak zorunda. Hayrına kimse pataküte indirim yapmaz. Ama onun mantık çerçevesi dahilinde sunulması lazım. Bunları kovaladığın zaman bazı firmalar sana uyuz oluyor. Yani harbiden uyuz oluyor böyle. Hatta belki de arkadan işini bozuyor veya senin hakkında konuşuyor, bilemiyorsun ama çok da önemi yok. Dürüst firmalarla çalışmak da çok önemli. Yoksa o o gel, ge, özür dilerim.
Yani bir de pardon.
Ge- gelen mailleri okusan ne ne ürünler neler. Yani bir de bazıları bir şekilde çok zengin firmalar oluyor ya da bilmiyorsun nasıl zengin olduğunu da. Öyle paralar teklif ediyor ki sana. Hani lan diyorsun burada bir şey var yani. Bir adilik olması lazım bu parayı sana veriyor olması için. Mümkün değil. Otomatik olarak reddediyorsun.
Sen bir şey diyordun Burçi.
Ya mesela bu bahsettiğin sitelerden herhangi birinden alışveriş yapıyorum. Yapmış olduğum alışverişin ismi olandan çok farklı bir şirket üzerinden fatura geliyor. Sonra üründe problem çıkıyor. Ürünü göndermek istediğimde bana diyorlar ki faturayı hangi taraf yolladıysa orayla iletişime geçin. Orayla iletişime geçmeye çalışıyorum. O şirket battı. Artık öyle bir şirket yok.
İşte belki de bu dolaylı şekilde yani bir şekilde sisteme oturtulmuş dolandırıcılığa dönüyor sonra da.
Şu taraf ilgileniyor. Uğraş dur.
Sonra mü- mağdur oluyor müşteri.
Aynen öyle.
O yüzden siteler, firmalar çok önemli. Güvenilir sitelerden alışveriş yapmak çok önemli. Bazen ben gençlerde görüyorum. Ben de öğrencilik zamanında yapıyordum onu. elli lira, altmış lira, yüz lira daha az diye gidip X sitelerden bilmediğim yerlerden aldığımda götümde çok patladı oldu. elli liradan avantaj sağlayayım derken işte atıyorum beş yüz liralık üründen oluyorum mesela. O tarz sıkıntılar oluyor.